2 gün önce burada denizin içinde çivi var. Hatta Erdek şeyde hastanede kaydı da var. Ondan sonra çocuk hastalandı. Götürdük. Yani biz bunu kasıtlı mümkün var mı? Biz yani bunu da alacağız da şey yapacağız. Ya, imkansız bir şey ama böyle bir sakınca vardıysa o zaman bir tabela olması gerekmiyor muydu?
Biz de irtibat kurduk. O adam da şunu da söyle.
Yani hayır, demek ki muhtarın da bilgisi yok.
Bir dakika Canan.
Ne yapsın?
Şunu da söyleyeyim. Başta.
Temizlediğimiz şeyler bunlar yani. Biz eğer ki burada kıymetli bir ot, deniz can şeysi olduğunu bilseydik yapar mıydık? Mümkünü var mı ya? Zarar verme amaçlı değil. Çoluk çocuk hastalanmasın diye yaptık. Yani hangimiz kasıtlı biz zarar veririz? Üstelik biz bunu danıştık. Muhtarımız da çok iyi bir insan. Yani ne yapabiliriz dedik. Şu an dedi belediye çok meşgul, yani çok yoğun işleri var. Abla dedi yani siz kendiniz şey yapabilirsiniz. Ben de dedim kim yapacak yani? Biz paramızla yaptıralım. Ve paramızı verdik de yaptırdık yani. Nereden bileyim oğlum, nereden bileyim yani? Bilsek ya yapılır mı yani? Sonra ben dediğim gibi ben 55 senedir buradayım. Çocukluğum burada geçti. 6 yaşından beri. Biz bunu yosun biliyoruz yani deniz çayırı falan bilmiyoruz. Ben deniz çayırı hiç şey yapmadım yani.
Buyur. Ayağımın altındaki bant.
Evet efendim.
Bu denizdeki ufacık midyeler, bir sürü çocuğun ayağı aynı şekilde kesildi. Benim ayağıma da saplandı. Ben de muhtara dedim ya bu bak böyle midyeler var. Çiviler var, bilmem neler var. Ot buraya kadar geldi, kimse denize giremiyor. Bir bunun temizliği nasıl yapılır? Muhtar ondan sonra arkadaki bir komşu arkadaşımız Suat var. O daha çok ilgilenmeye başladı. Muhtar ona bir telefon numarası verdi. O midyeli otları bilmem neyi şey yaptı.
Temizlediler.
Temizledi.
Peki bir
Yani ve temizlenen mesafe de aşağı yukarı buradan kıyıdan bir 8-10 metre kadar o yoğun ot ve midye içinde, midye ufacık, ben ilk defa görüyorum, ufacık ufacık küme şeklinde midyeler ve herkesin ayağını kesiyor.
alan.